Hepiniz hoş geldiniz sevgili birinci sınıflarım. Bugün sizlerle İ harfiyle ilgili hece tablosu paylaşacağım. Lütfen benimle birlikte okumaya çalışın. Öncelikle baştan sona bütün hece ve kelimeleri biraz yavaş okuyacağız. İkincisinde biraz daha seri okuyacağız. Sizler de kendiniz birkaç kere daha tekrar etmeyi unutmayın. El, al, il, le, la, li, ele, Allah, ili, elle, Allah, elli, leke, laka, liki, lekele, lekeli, kekeli, lel, lal, lil, lek, lak, lik, ek, ak, ik, ke, ka, ki, eke, aka, iki, ekle, akla, ekli, kele, kala, kili, kekele, kekeli, kelile, kek, kak, kik, kel, kal, kil, kelle, kalla, killi, kekik, keklik, kellik. Evet sevgili öğrencilerim, biraz daha seriyi tekrar okuyacağız. El, al, il, le, la, li, ele, ala, ili, elle, Allah, elli, leke, laka, liki, lekele, lekeli, kekeli, lel, lal, lil, lek, lak, lik, ek, ak, ik, ke, ka, ki, eke, aka, iki, ekle, akla, ekli, kele, kala, kili, kekele, kekeli, kelile, kek, kak, kik, kel, kal, kil, kelle, kalla, killi, kekik, keklik, kellik. Evet sevgili öğrencilerim, lütfen videomuzu birkaç kere baştan sona izleyelim. üç beş kere daha okumaya çalışalım. Ne kadar çok okursak o kadar okumamız hızlanır. Lütfen okumamızı hızlandırmak için farklı farklı şeyleri okumak değil, aynı şeyleri fazla fazla okumak önemlidir. Bunu dikkate alalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.